Evet arkadaşlar, Özdebir Türkiye Geneli deneme TYT sınavını çözmeye devam ediyoruz. 23. Soruda kalmıştık. Bu soruda da şimdi 1'den 10'a kadar numaralandırılmış diyor kümesler varmış. Birinci kümes, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı, 7, 8, 9 ve 10. kümes. Şimdi burada 200 tavuk var diyor arkadaşlar. Ardışık 4 tane, 4 tam sayı diyor. Kümeslerin toplam tavuk sayısı birbirine eşittir. İlk ve son kümeslerde ilk ve sonda 20 tane varmış. Eğer eşitse 4 tanesi, şimdi bu 4'ü bu 4'üne eşittir o zaman. 180 kalmıştı. 90 tane demek ki burada var. 90 tane de burada var arkadaşlar. Şimdi burada şöyle bir şey yapılabilir arkadaşlar. Atıyorum. Şurada A tane olsun. A, B, C, D. Şimdi ilk 4'ü ya. O zaman şimdi şu üçünü aldığımızda, buradan başlattığımızda A, o zaman A, sonra B gelecek, sonra C gelecek, sonra D gelecek. A, B gelecek. Bu şekilde, çünkü her dörtlü grup mesela C, D, A, B. D'den sonra D, A, B, C. Böyle böyle gruplar oluşmuş oluyor. Dolayısıyla A artı B bakın 20 idi. A artı B 20. A artı B ne oldu? 20. Peki bizden ne iş soruyor? 4 ve 7 numaralı. Şimdi 4 ve 7 numaralı olan yerler D ve C'nin toplamı soruyor. D ve D, C'nin toplamı soruyor. Şimdi A, B, C, D'nin dörtlüsü toplamı 90 değil miydi? Şimdi A artı B 20 bulduk. Bizden C, D'yi soruyor. 90'dan 20'yi çıkarttığımızda 90'dan 20 çıkarttığımızda D artı C 70 olur. Doğru cevabımız D seçeneğidir arkadaşlar. 24. soruya geldik. 24. soruda güzel bir permütasyon sorusu arkadaşlar. 5 bölgeye ayrılmış. Ortak sınırları bulunan bölgeler aynı rakamlar bulunacak. Şimdi 1, 2, 3. Şimdi ortadan başlayalım. Buraya kaç sayı gelebilir? 3 sayı. O zaman 3'ü yazıyorum. Ya 1 gelir, ya 2, ya 3. Peki buraya geçelim. Şimdi 3'ü farz-ı muhal. Burada 3'ü kullanmış olduk. Şimdi geriye 1, 2. 1, 2 buraya kullanacağız. Yani 2 sayı.
O zaman oraya da 2 sayı gelebilir. Onu da yazdım. Buraya 2 kullanmış olalım. O zaman buraya sadece 1 gelebilir. Buraya sadece 1 gelir. Dolayısıyla onlara bir şey yok. 1 sayı geliyor oralara. Oralara 1 sayı geliyor. Şimdi buraya geldik. Buraya 1'i kullandık. Buraya 3. 1, 3. O zaman buraya 2 sadece gelebilir. Yani 1 sayı gelebilir. Yani 2 ama 1 sayı gelebilir. Yani 2 koyuyoruz, 1 sayı gelebilir. Dolayısıyla bunları çarptığımda toplam 6 olur. Doğru cevabımız A seçeneğidir arkadaşlar. 25. soruya geldik. 25. soru Derya'nın 8 tane özdeş boya kalemi varmış. Bunların 5 tanesi kırmızıymış arkadaşlar. Kırmızı, kırmızı, kırmızı. 5 tanesi kırmızı. Efendime söyleyeyim. Bir de 3 tanesi de maviymiş. 3 tane de mavi varmış. Mavi, mavi, mavi. Şimdi tüm durum arkadaşlar burada bir olasılık, güzel bir olasılık sorusu. 8 faktöriyel bölü 5 faktöriyel çarpı 3 faktöriyeldir. Peki istenen durum ne? İstenen durum da bu 3 tane mavinin bir arada olduğu. Şimdi bu 3 tane mavi sonda olabilir. 1. Başta olabilir 2. Bu arada olabilir 3, 4, 5, 6. 6 yerde olabilir arkadaşlar kısacası. O da bunun sonucu. Bunun sonucu arkadaşlar 6 bölü bakalım ne çıkıyor. Sadeleştirme yaparsak burayı 8, 7, 6, 5 faktöriyel yazdığımızda 5 faktöriyeller sadeleşir. 5 faktöriyel burada 3 faktöriyel o da 6'dır. 3 faktöriyel de gider. 8 kere 7 56 kaldı. 6 bölü 56 3 bölü 28. Doğru cevabımız B seçeneğidir arkadaşlar. Geldik 26. soruya. 26. soruda da şöyle güzel bir soru. 144 kişi var. Diyor ki buradaki önemli olan şurada kültürel turu tercih eden kişi sayısı doğa ve tabiat için eşitmiş. Yalnız diyor deniz turizmi tercih edenlerin %10'u kadardır. Yani deniz turizmi 100x kişi ise demek ki bunlar 10x kişi. Burası da 10x kişi. Toplam ne kadar oldu? 120x. 120 eşittir 144 ise her iki tarafı 12'ye bölelim. 10x eşittir ne oldu? 12. Peki 100x ne olur? Yani 100x o zaman 120 kişi olur. Demek ki denize giden 120 kişi vardır. Deniz turizmi seçen. 20, 50 o zaman Karadeniz'e giden de demek ki 50 kişidir. Doğru cevabımız B seçeneği arkadaşlar. 27. soruya geldik. 27. soruda Bunların kar oranları %15'miş. 400'ün %15'ini buluyoruz arkadaşlar. 400'ün %15'i 60. Bu 60. Efendime söyleyeyim 240'ın %20'sini bulacağız. 240'ın %20'sini. 240 sayısının %20'si. Sıfırlar gider. O da eşittir. 48 olur. Peki 120'nin %25'ini bulalım. %25'i demek 4'te 1'idir arkadaşlar. 4'e böldüğümüzde burada da 30 olur. Diyor ki A ve B ürün satışta eşit kar elde edilmiş. Demek ki bu 60x 48y'ye eşitmiş arkadaşlar. Bunları eşit yapabilmek için arkadaşlar şöyle bir şey düşünebiliriz. Yalnız toplam 15 adetmiş. Bunları sadeleştirdiğimizde 12'ye sadeleştirdiğimizde burası 12 çarpı 5, yani 12 çarpı 5, burası da 12 çarpı 4. Demek ki x sayısı bu 12'de arkadaşlar. X'e 4 yazdığımda y'ye de 5 yazdığımda eşit olur. Yani x artı y'yi bu yani A 4 kişi, yani 4 tane, B'den 5 tane olsa toplam 9 tane. Peki C'den kaç tane ürün satılmıştır? 15 ise 4, 5, demek ki C'den 6 ürün satılacak. Peki kaç karla? 30 karla. 30 çarpı 6'dan o da eşittir 180. Doğru cevabımız C seçeneğidir. Peki. Geçiyorum 28. soru. Arkadaşlar güzel bir modüler aritmetik sorusu. Şimdi 2 Şubat 2020 palindrom sayı. Peki en yakın tarih ne olur? En yakın tarih 2021. Bunu tersten yazarsak 12.02 arkadaşlar. 12.02 tersten yazıyoruz. Buradan yine bir şekilde 12.02 20 2021 12.02 2021 tersten ve düzden okunuşu aynı arkadaşlar. Peki burada diyor ki Şubat ayı 29 çekiyor arkadaşlar. Şubat ayı 29. Şimdi arkadaşlar şöyle ki bir yıl 365 gün. Bir de bir artık var 366. 12 Şubat diyor arkadaşlar. Demek ki 376 gün var arkadaşlar. 376 gün. 375. Bir de artık gün var 366. 10 günde oradan geliyor 300. 376'yı 7'ye bölüyorum. Kalan kaçtır? İşte 5 kere 7 35.
26, 3 kere 7 21. Kalan 5. 5 gün sonraya gideceğiz arkadaşlar. Şimdi pazar gününden sonra sayıyoruz. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma gününe denk gelir. Pazar gününü saymıyoruz. Cuma günü doğru cevap D seçeneğidir arkadaşlar. 29. soruya geldik. 29. soru. 29. soru arkadaşlar. 1'den 8'e kadar tam sayılarla numaralandırılmış 8 toptan önce 2 top alınıyor arkadaşlar. Şimdi bunları yazalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Bunlar diyor ki toplamları 11 olacak. Toplamları 11 olan 3 ile 8 olabilir. 4 ile 7 olabilir. 5 ile 6 olabilir arkadaşlar. Bir de çarpımları da diyor 24 olacak. Çarpımı 24 olacak. En sonda kalan sayıların toplamı en az olmasını istiyor. Ben şu şekilde yapabilirim arkadaşlar. Mesela çarpımı 3 ile 8. 3 ile 8'i alırsam 3 ile 8'i seçtim. Çarpımları 24. Peki pardon. Geri alayım. Evet. Dolayısıyla burada ne oldu? 3 kere 8 24'ü yazdık. Peki 4 ile 7 de toplamlarını 11 alalım. 4 ve 7'yi seçelim. Toplamları 11. Elimde kimler kaldı? 1 kaldı, 2 kaldı, 5 ve 6 kaldı arkadaşlar. 5, 6, 11, 3 daha 14. Doğru cevabımız en az D seçeneği olmuş oluyor. Gelelim 30. soruya. Bir toplantıya katılan davetliler ikram edilen simit ve poğaça varmış arkadaşlar. Simit, poğaça. Bir de ikisini de almayan, simit ve poğaça almayanlar varmış. Almayan. Şimdi diyor ki simit alan davetli sayısı poğaça alan davetli sayısının 4 katı. Bu x kişi ise burası da 4x. Bu ikisini almayanla tümünün yarısı. Şimdi burası 5x ya, o zaman bu da 5x ki almayan tüm mevcudun yarısıdır arkadaşlar diyor. O zaman o da 5x olacak. Peki poğaça almayan davetli sayısı. Poğaça almayan simit ve burası yani 4x artı 5x o da eşittir 54 diyoruz arkadaşlar. 9x 54 ise x eşittir 6. Bizden kimi soruyor? Simit almayan yani 6x'i soruyor. 6x 6 kere 6 36. Doğru cevap C seçeneğidir arkadaşlar. Evet. Geometri sorularına geldik. Geometri soruları güzel sorular hazırlanmış. Burada şöyle düşünebiliriz hemen.
Şunu indirdiğimizde dik bir şekilde indirdiğimizde 30'un karşısı buradan geçtiğinde arkadaşlar 30'un karşısı 5 oluyor. Buraya 12 birim kalıyor. 17 olması için 45 ise bu da 45. 12 12 burası da 12 kök 2 olur. 12 kök 2 olmuş oluyor. O zaman doğru cevabımız yeşil kalemi istiyor. E seçeneğidir. Evet, 32. soru. Burada arkadaşlar altıgenin iç açısı 120, beşgenin 108. Bunlar bu şekilde eşit olduğu için arkadaşlar bu buna eşit. Bunlar hepsi birbirine eşit olduğundan dolayı ikizkenardır. Dolayısıyla burada paralellik söz konusu. Ya da 108 derseniz buraya bu ikisini toplarsanız burası 132 olur. 132 ise burası da 42 pardon 48 olmuş olur. Alfa eşittir 48. Bunu şu şekilde de yapabilirsiniz. Bunu paralel bir çizgi çizdiğimizde buraya 60 kaldı. Buraya 48 olur. 48 ise Z harfinden dolayı paralel 2 doğru alfa eşittir 48. Doğru cevabımız C seçeneğidir arkadaşlar. Geldik 33. soru. Yine güzel bir geometri sorusu arkadaşlar. Şimdi burada şu açı 150 derece verilmiş. Ve bunlar birbirine eşitmiş arkadaşlar. Burası buraya eşit. Bunlar eşit. Peki bunun aynısını getirdiği için bunlar da eşit. Dolayısıyla bu da eşit. 360'tan 150 çıkartıyoruz. 210. 360'tan 150 çıkarttığımızda o da eşittir 210. 3'e böldüğümüzde 70. Buradaki önemli olan en önemli unsur şu arkadaşlar. Şimdi bunlar da birbirine eşit olduğu için şunlar birbirine eşit arkadaşlar. 140. Demek ki buraya 20 kaldı arkadaşlar. İkizkenardan dolayı burası da bunlar 20 derece 20 derece oldu. Peki şu uzunluk bakın üçgenin tabanı ve burası. Burada da yine aynı şekilde artık var. Üçgenin tabanı var. Demek ki bunlar da ikizkenardır. Tepe açısı 70 ise geriye 55 55 kaldı. 55'ten 20'yi çıkart. Buraya 35 derece kalır. O zaman doğru cevabımız alfa 35 derece B seçeneğidir arkadaşlar. Evet, 34. sorudayız. 34. soru.
Bu ikizkenarmış arkadaşlar. Şurası şuraya eşit. Alfa alfa diyebiliriz. O zaman burası da teta teta olur arkadaşlar. Bunlar da birbirine 90 derece. Demek ki bu iki üçgen birbirine benzerdir arkadaşlar. Çizginin karşısı 4, çizginin karşısı 3. Noktanın karşısı 3K, noktanın karşısı 4K. Peki burası da 4K, burası da 3K. Şimdi burada ne diyor? Alanlar toplamı 3K, 3K, 9K kare artı 16K kare. Alanlar toplamı kaçmış arkadaşlar? Vermiş 100. 100'dür. 25K kare 100 ise K kare eşittir 4'ten K eşittir 2 olur. Bizden bu uzunluğu istiyor. Bu uzunluk 7K'dır. 7K K2 olduğu için 14 B seçeneği olmuş olur. Geçiyorum 35. soruya arkadaşlar. 35. soru açıortay dik ikizkenar. Demek ki burası 4, burası da 2. Şimdi bakın bu tüm ABC 2'ye bölmüş. Bura 2, 4, 16'dan 4 çıktı. Kök 12. Kök 12 2 kök 3'tür. Buranın alanı nedir? 4 çarpı 4 çarpı 2 kök 3 bölü 2'dir. Peki bundan kaç tane var? 2 adet var. Çarpı 2. Dolayısıyla 2'leri sadeleştirirsek 4 kere 2 8 kök 3. Doğru cevap E seçeneğidir arkadaşlar. 36. soruya geldik. 36. soruda bunları dikkatli incelediğinizde bunlar 2 2 birimmiş. Demek ki bunlar katladığında burası 2 2 oluyor. Ve burası 60 derece olduğu için burası da 60 derece oldu arkadaşlar. Şunlar 30 derecedir. Eşkenar üçgenmiş bunlar arkadaşlar. Bir bakın inceleyin. Çok basit bir soru 30. Şimdi dolayısıyla şöyle bir durum söz konusu oldu. 30 ise bu da 30'dur. Niye 30'dur? 30, 30, 60. İki iç açı kendisine komşu olmayan dış açıyı verir. 30, 30 olduğunda burası 2 ise bu da 2'dir. Peki bu 120 derece. Demek ki bu 2 kök 3'tür. Şöyle bir kuralımız vardı. A, A, A kök 3. 120 üçgeninde öyle bir şey vardı arkadaşlar. 120 derece ise burası A kök 3 olur. Peki burası da 2 kök 3. Demek ki çevreyi istiyor bizden. 4 kök 3 var. Şimdi 4 kök 3'ü bulduk. Gelelim buraya. Şimdi katlama sorularında arkadaşlar açıortay oluyor. Katladığı için burası buraya açıortaydır. Yani burası 45 derecedir. Burası da 45 derece. Toplam 90 derece olduğu için. Şimdi özel açı varsa buradan dik indiririz. Burası 30 derece oldu. 30'un karşısı 1, 60'ın karşısı kök 3. Peki burası da kök 3 olur 45 dereceden. Bu da kök 6 olur. Peki o zaman burası da kök 6. 2 tane kök 6 bir de 4 kök 3. 2 kök 6, 4 kök 3. D seçeneği doğru cevaptır.
Evet, geldik 37. soruya arkadaşlar. 37. soruda Melisa 21 adet birim küpü böyle yan yana koymuş. Şimdi bu 21 adet küpün aralarında 20 tane böyle boşluk var. 20 tane bitişik kareler var arkadaşlar. Bitişik küpler var. 20 adet. Şimdi normalde 21 tane küpün her birinde 6 tane yüzü var. 126 tane birim alan elde edilir. Birim kare olur. 126. Ama bu aralarda ikişer tanesi kaybolmuş. Yani 20 çarpı 2 40 tane birim kare kaybolmuş. O da 86 olmuş olur. Doğru cevabımız A seçeneğidir arkadaşlar. 38. soruya geldik. 38. soruda dikkatlice incelediğinizde x artı y eşittir 14 oldu. X artı y eşittir 14. Yani burası x ise bu y'dir arkadaşlar. Şu B köşesi. Alanda x çarpı y. X çarpı y de arkadaşlar 48. Toplamı 14. Çarpımı 48 veren 6 ve 8 sayılar olur. Ya da 8 ile 6 fark etmez. Bize orijine olan uzaklığı soruyor. Pisagor bağıntısından 6, 8, 10 olur arkadaşlar. Doğru cevabımız C seçeneğidir. Geçiyorum 39. soru. 39. soruda da şöyle birleştirdiğimizde gelen ışın yansıyan ışınla aynı açıda gelir. Aynı açıda gider. Arkadaşlar dolayısıyla burası 90 derece. Burası nokta dediğimizde burası da nokta olur. Şöyle düşünebilirsiniz. Çizginin karşısı bu eksi 6. Burası 6 birim. Burası 9 birim. Çizginin karşısı 6, çizginin karşısı 9. O zaman noktanın karşısı her ikisini de 3'e böldüğümüzde 2 kat. Burası da 3 kat olur. Peki bu 10'du. Toplam 5K. 5K eşittir 10. K eşittir 2. Bizden pardon geri alayım. K eşittir kaç bulduk? K'yı 2 bulduk. Demek ki bizden y'yi soruyor. Y nedir? 3K'ydı. 3 çarpı 2'den 6. Y eşit A noktasının ordinatı 6 olur. Doğru cevabımız D seçeneğidir. Geldik 40. soruya. Son sorumuz arkadaşlar. Son soruda da bir katlama sorusu arkadaşlar. Şimdi bunu katladığımızda 6'ya 6 olur. Demek ki burası 6 oldu. Peki bunu katladığımızda 10'a 10 olur.
10'a 10 olur. Demek ki burası da 10 oldu. 1,5 santimetre her iki ucundan geriye 1,5 buradan. Peki 1,5 da buradan giderse demek ki 3 birim kısalıyor. 10'dan 3 çıktı. 10 eksi 3'ten o da eşittir 7. Demek ki burası 7 oldu arkadaşlar. Peki şu uzunluğu bulalım. Yine 1,5 buradan, 1,5 buradan 3. 6'dan 3 çıktı 3. Demek ki burası da 3'tü. 3 oldu. Demek ki şu kesilen kısım 7 çarpı 3'ten 21. Peki bundan 4 kat olduğu için 4 tane kat olduğu için kesiliyor. 4 çarpı 21 84 kadar kesiliyor, azalır. O zaman bu soruda da arkadaşlar doğru cevabımız A seçeneği. Böylelikle tüm soruları çözmüş bulunmaktayız. Hepinize başarılar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.